Arkadaşlar merhaba. Sizinle birlikte bugün yine önemli bir konu hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz ki sürücü adayları ehliyet almak istedikleri zaman kursa gelip yazılıyorlar. Kurs sahipleri kendilerinden bazı evrakları getirmelerini istiyorlar. Bu evraklardan bir tanesi de sağlık raporu. Sağlık raporu ile ilgili yeni alınan bir karar var. Size bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sağlık raporunu biz nasıl alıyorduk? E-Devletimize giriyoruz. Kişisel sağlık bilgi formunu dolduruyoruz. Bu formu doldurduktan sonra aile hekimine gidiyorum arkadaşlar. Aile hekiminde muayene olduktan sonra sürücü olur şeklinde bir sağlık raporu alıp kursa getirip teslim ediyordum. Şu anda süreç nasıl değişti arkadaşlar? Yine kişisel sağlık bilgi formunuzu dolduruyorsunuz. Yalnız bu formu doldurduktan sonra aile hekimine gidip hemen sağlık raporunuzu alamıyorsunuz. Öncesinde artık sizin için, yani bu sağlık raporunu alabilmeniz için sizden 250 TL'lik bir ücret talep edilecek artık. Bu 250 TL'lik ücreti yatırdıktan sonra aile hekimine gidip muayenenizi oluyorsunuz ve sağlık raporunuzu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu değişiklik hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.